Ben sana rağmen, ben herkese rağmen seni seçtim. Ben sana güvendim ya. Görmek istemedim yüzünü, anladın mı? Ben kabul etmek istemedim. Ben dedim ki geçmişten gelen bir hırsı varsa, bir intikam hırsı varsa geçer sandım. Ben aptalım ya. Ben nasıl kandım ya sana? Ben nasıl güvendim sana?
Beş yılımızın hatırına geri dön. O A.
Beş yıldan sonra gitmişse zaten e, muhakkak korkak olduğun için gitmiştir.
Sen de onu bir daha çağırma mı?
Yani o cesaret istiyor senden. Beş yılda bir ilişki bir evreye gelmeli. Aynı yerde tuttuysan giden kadınsa hep gider zaten, bunu unutmasın.
Hayatta bir amacım kaldı. Sena'yı bulursam tamam. Bulamazsam eksik yaşamaya devam.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı. Bütün
Ben de ağlıyorum. Benim de acılarım var. Ama olsun, hayırlısı öyleymiş. Ben zaten dayanamayacağımı düşündüğüm için gittim. O kadar acı şeyler yaşadım ki, o kadar içerlemişim ki ben de bir insanım sonuçta.
Bilmem kime bakar gözlerim.
Ya neden anlamak istemiyorsun? Olmaz! Olmaz! Bitmesi lazım, bitmeli! Bırak yakamı da artık gideyim ben!
Zorlamanın da anlamı yok. Bu saatten sonra neyimi anlatacağım? Ortadayız, anlatılacak bir şeyimiz yok ki, böyle görünüyoruz. Ben de öyleyim. Neyimi anlatacağım artık?
Niye anlatmadın?
Anlatacak hiçbir şeyim yok.
Anlatmadığın bir hikaye falan kalmadı mı hiç?
E sır anlatılınca sır olmaz ki.
Senden değil. Sana inandığım için, seni sevdiğime inandığım için kendimden nefret ediyorum.
Ben çok zor günler yaşadım. Bir adamı çok sevdim. Bir buçuk yıl falan oldu. Çok zor bir aşk ama. İmkansıza yakın.
Belki de zamansız açtım içimi, yüreğim şef.
Benim sevdiğim kadının elini başka biri tutmuş. Parmağında başka birinin yüzüğü var. Olur olmaz ha? Olur olur. Öyle bir olur ki Enver.
Yani onlar hep arkamdaydı. O konuda çok şanslıyım ben. Ve hiç korkmadım.
Ben herkesin hayatını mahvettim.
Ada, bak beni dinle, yalvarırım. Tut şu elimi.
Anlamıyorsun. Her şey bitti artık.
Benim annem kanser hastasıydı. Tedavi görüyordu. Son aşamada olduğu için tabii kurtaramadık. Ben gidiyorum dedi. Anne bırakma bizi dedi. Sadece o kadarını hatırlıyorum. Sonrasında zaten yok.
Penceresiz kaldım anne.
Allah der ki, kimi benden çok seversen onu senden alırım. Ve ekler, onsuz yaşayamam deme, seni onsuz da yaşatırım. Ve mevsimler geçer, gölge veren ağaçların dalları kurur. Sabrın taşar, canından saydığın yar bile bir gün el olur. Aklın şaşar, dostun düşmana dönüşür, düşman kalkar dost olur. Öyle garip bir dünya. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin düşersin, şaşmam dersin şaşarsın. En garibi de budur ya, öldüm der durur, yine de yaşarsın.
Karşındaki erkek sana ne yaptığı zaman senin gönlünü fethedebilir?
Dünyadaki tek kadın gibi hissettirse yeter.
Aranızda böyle sevdiği için çok büyük fedakarlık yaptım, şöyle bir şey yaptım diyen var mı? Biri var. Buyur abi.
Yaptığım en büyük fedakarlık beş yıl boyunca sevdim yani. Daha ne yapabilirim?
Vay be.
Şu an şu gün şu dakika sevgili misiniz siz hala?
Ee, oraya fazla girmeyelim.
Sıkıntılar mı var?
Aa.
İnşallah burada seni izledikten sonra o...
Ya artık keyfim yerinde, sıkıntı yok.
Oo kardeşim, değer verdim yeteri kadar, artık herkes ederi kadar.
Budur.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı aç.
Artık umurumda bile değil. Biliyor musun? Ne düşündükleri. Üzüldüm, üzüntüm kızgınlığa döndü. Ama elimde değil, ben buyum. İşte o zamanlar da öyleydi. Ama şimdi umurumda bile değil. Ne düşünürlerse düşünsünler.
Bazen e, gülerken ağlıyorsun, ağlarken gülüyorsun. Hayatta böyle bir şey değil mi zaten? Bu kadar da değil ya. Bunları hak etmedim ya. Hiçbirini hak etmedim. İnsanın canını acıtan bir şey. Hani bunu sana ne düşünüyorsun diye soruyorsun ya, ben sana bunun cevabını veremiyorum şu anda.
Haksızlık.
Koydum
Ben Pelin'i tanıdıkça gerçekten daha da aşık oldum. Başta insan düşünüyordur ilişkilerini, evleneceğim kadın ama emin oluyor yani tanıdıkça, her şeyini gördükçe.
Evet.
Ama beğenmişsin.
hani evlilik aşkı Be- beğendim tabii.
Hiç ağzımı açmadım. Hepsine eyvallah çektim. Çünkü kimin benimle ilgili düşüncelerini değiştirebilirim? Bu mümkün değil. Onunla göz göze hesaplaşacağım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni...
Bu ödül başkası acı çekerken uyuyamayan tüm insanların olsun.
Gitmesine izin vermediğiniz şeyler sizden kaçıyor. Onun için e, her zaman herkesin ve her şeyin gitmesine izin veriyorum. Öyle daha huzur buldum.
Ay duygulandım.
Çok kötü zamanlar geçirdik. Onu çok severim. O benim her şeyim. Ay, özür dilerim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Zengin bir e, kız olsan, fakir bir genç sana aşık olsaydı ne olur? Nasıl karşılardın bu durumu?
Valla benim param herkese yeterdi. Fakir olsa hiç önemli değil yani.
Sihirbaz değiliz ama biz de çok şey kaybettik.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Kalbimin sokağına adım atmayan çocuğu sokak sokak aramak da benim aptallığımdı. Bu sözü ithaf ettiğim çocuk burada. Ben onu hala seviyorum.
En derin yarayı en sevdiğin açıyor.